İsrail'in Gazze'deki zulmünü haykırmak için buluştular. Uluslararası Filistin Çalıştayı düzenlediler.
Selamlama konuşmaları için.
Çalıştay, Medya Platformu Derneği ile Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi işbirliğinde düzenlendi. Akademisyenler cübbelerini giyerek katıldı çalıştaya. Ardından sonuç bildirgesi okundu. Gazze'de yaşanan soykırıma dikkat çekildi.
Sözde medeni ülkelerin konu Müslüman olunca, konu Filistin olunca, konu Gazze olunca başlarını kuma gömüyorlar.
Akademisyenlere çağrı da yapıldı. Türkiye'nin tüm üniversitelerinde bu zulme dur denilmeli, birlik olunmalı açıklaması yapıldı.
Hala ülkemizdeki üniversitelerde akademisyenlerden istediğimiz sesi duyamadık. Gazze halkının insanca yaşamasına ses olmak için bugün ve sonraki günlerde üniversitelerinizde Filistin için cübbenizi giyin ve sesinizi yükseltin.
İlahi ya Rabbel Alemin. Şu an yapmış olduğumuz açıklamamızı, çalıştayımızı hayırlı eyle.